altı yüz yıllık Osmanlı İmparatorluğu'nun nasıl bittiğini hiç düşündünüz mü? Genelde akla büyük savaşlar, cepheler gelir. Ama işin ilginç yanı, imparatorluğun ipini çeken şey bir savaş meydanı değil, diplomatik bir kriz, yani bir telgraf alışverişi oldu. Gelin tarihin bu inanılmaz anına, altı yüz yıllık bir devin kaderinin birkaç parça kağıtla nasıl değiştiğine yakından bakalım. Yıl bin dokuz yüz yirmi ikinin sonları. Türk milleti Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış, evet, ama şimdi çok daha çetrefilli bir soruyla karşı karşıya, yakında imzalanacak olan o kritik barış anlaşmasına kimin imzası atılacak? Bu basit bir imza sorunu değil, ülkenin geleceğini belirleyecek bir egemenlik mücadelesiydi. Şimdi o günlerin siyasi tablosunu bir gözümüzün önüne getirelim. Çünkü durumu anlamak için bu çok önemli. O dönemde Türkiye'de fiilen iki tane hükümet vardı. Resmen bir iktidar boşluğu, bir ikilik söz konusuydu. Bir yanda kökleri yüzyıllar öncesine dayanan bir imparatorluk, diğer yanda ise taptaze bir zaferle milletin iradesini temsil ettiğini söyleyen yeni bir meclis. İşte o iki güç. İstanbul'daki saltanat yüzlerce yıllık tarihiyle meşruiyete sahip ama gücü, otoritesi işgal altındaki bir başkentte sıkışıp kalmıştı. Diğer taraftaysa Ankara'daki Büyük Millet Meclisi vardı. Onlar da askeri zaferi kazanmış, halkın desteğini arkasına almıştı. Yani biri geçmişi, diğeri ise geleceği temsil ediyordu adeta. Ve işte krizi ateşleyen o hamle geliyor. Savaşın galibi olan İtilaf Devletleri bu ikili yapıdan faydalanmak için ne yapıyor dersiniz? Avrupa'daki barış konferansına hem İstanbul'u hem de Ankara'yı ikisini birden davet ediyor. Bu davet zaten gergin olan ipi kopma noktasına getirdi. Artık şu gerçek gün gibi ortadaydı. Bu iki güçten yalnızca biri ayakta kalabilirdi. Şimdi hikayenin en heyecanlı kısmına geliyoruz. İki başkent arasındaki bu güç savaşı bir dizi telgrafla resmen siyasi bir düelloya dönüştü. Ve inanın bu düelloda kullanılan kelimeler kılıçlardan çok daha keskindi. İstanbul hükümetinin başındaki Sadrazam Tevfik Paşa Ankara'ya işte bu telgrafı çekiyor. İlk okuyuşta kulağa gayet mantıklı geliyor değil mi? Gelin birlik olalım, vatanın çıkarlarını masada birlikte savunalım diyorlar. Ama bu teklifin altındaki asıl mesaj şuydu: biz hala varız, biz de bir gücüz ve Ankara'nın tek başına otoritesini tanımıyoruz. Mustafa Kemal'in cevabı ise hiç yoruma yer bırakmayacak kadar net ve kesindi. Aslında bu telgraf, Tevfik Paşa'nın teklifinden günler önce başka bir yoklamaya cevaben gönderilmişti ama Ankara'nın duruşunu kristal netliğinde özetliyordu. Mesaj şuydu: bu ülkenin iki başı olamaz. Tek bir meşru güç vardır, o da milletin iradesini temsil eden Büyük Millet Meclisi'dir ve bu konu tartışmaya kapalıdır. Anlayacağınız, telgraflar işi çözmedi, tam tersi düğüm haline getirdi. Bunun üzerine Mustafa Kemal bu sorunu kökünden kazımak için bir Kasım bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsüne çıktı. O gün yapacağı konuşma sadece bir sorunu çözmekle kalmayacak, bir imparatorluğun kaderini de belirleyecekti. Mustafa Kemal konuşmasına işte bu soruyla başlıyor. Yani diyor ki, durun bir dakika, bu günlük bir siyasi çekişme değil.
Gelin meselenin köklerine inelim, tarihe bakalım. Vereceği kararın keyfi olmadığını, tam aksine tarihin ve aklın bir gereği olduğunu kanıtlamaya hazırlanıyordu. Bu, büyük devrimlerin ancak böyle sağlam temellere oturtulabileceğinin de bir kanıtıydı.
İşte Mustafa Kemal'in meclise anlattığı o uzun tarih dersinin en can alıcı özeti bu. Varmak istediği nokta çok ama çok önemliydi. Saltanat yani siyasi güç ile halifelik yani dini liderlik tarih boyunca her zaman tek bir kişide birleşmemişti. Bakın, Selçuklular döneminde Türk Sultanı siyasi gücü elinde tutarken halife Bağdat'ta sembolik bir dini figür olarak kalmıştı. Yani bu iki gücü ayırmak öyle gökten zembille inen bir fikir değildi. Tarihte bunun örnekleri vardı.
Tarihsel kanıtları masaya koyduktan sonra Mustafa Kemal meselenin kalbine indi. Geldik zurnanın zırt dediği yere. Egemenlik yani hakimiyet kime aittir? Bu sorunun cevabı sadece o günkü krizi çözmekle kalmayacak, yeni kurulacak devletin de temel felsefesi olacaktı.
İşte yeni Türkiye'nin kuruluş felsefesi tam olarak bu. Egemenlik artık Tanrı'nın bir aileye veya bir kişiye verdiği devredilemez bir hak değil. Egemenlik, kayıtsız şartsız milletin kendisinindir. Ve millet bu hakkını seçtiği vekilleriyle kullanır. Bu sadece bir hükümet değişikliği değildi. Bu, altı yüz yıllık bir zihniyetin, koskoca bir paradigmanın kökünden sarsılması demekti. Ve sonra konuşmanın en sert, en vurucu anı geldi. Mustafa Kemal, son padişah Vahdettin'i doğrudan hedef alarak onu milleti yüzüstü bırakmakla yani ihanetle suçladı. Kaynaklarda da geçtiği gibi bu sözler üzerine meclis sıralarından Allah kahretsin sesleri yükseldi. Düşünsenize o anı. Salondaki hava bir anda değişti. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girilmişti.
Bu tarihi konuşmanın ardından meclis artık harekete geçmeye hazırdı. Yüzyıllardır süregelen bir kurum sadece birkaç saat içinde alınacak yasal bir kararla tarihin tozlu sayfalarına karışacaktı. Peki bunu hukuken nasıl yaptılar? İşte kilit nokta burada. Meclis çok zekice bir hamleyle saltanatı yani siyasi gücü halifelikten yani dini makamdan ayırdı. Birini kaldırırken diğerini en azından bir süreliğine korudu. Bu devrimin meşruiyetini sağlamak için atılmış gerçekten dahice bir adımdı.
Ve işte sonuç. Süreç bu dört adımla tıkır tıkır işledi. Önce iki kurum ayrıldı, sonra saltanat makamı lağvedildi, Vahdettin fetva ile tahttan indirildi ve son olarak tüm siyasi gücünden arındırılmış yeni bir halife seçilerek kontrol tamamen meclisin eline geçti. Bir devir resmen kapanmıştı. altı yüz yirmi üç. Dile kolay. Osmanlı Hanedanı bu toprakları tam altı yüz yirmi üç yıl boyunca yönetmişti. Bu karar sadece bir padişahın ya da bir hükümetin sonu değildi. Bu koskoca bir siyasi geleneğin, bir dünya düzeninin sonuydu. Bu rakamın ağırlığını bir an için düşünün.
Evet, altı yüz küsür yıllık bir imparatorluk bir savaş meydanında değil, bir telgraf kriziyle başlayıp bir meclis konuşmasıyla biten bir süreçle sona erdi. Bu, silahların değil, fikirlerin ve meşruiyetin kazandığı bir mücadeleydi. Bize en büyük ordulardan bile daha güçlü bir şey olduğunu hatırlatıyor, bir milletin kendi kaderini eline alma iradesi. Peki siz ne dersiniz? Bu olay bize gerçek gücün kaynağı hakkında ne söylüyor? Güç, asırlık geleneklerde mi yoksa o an ortaya konan milli iradede mi yatar?